Dikkat! Her hoca dinlenmez, her kitap okunmaz. Öne geleni imamıyla çağıracağız. Her takım insanları, fırkaları, imam, uyduğu kim? Kimin sohbetini dinliyor? Kimin sohbetini dinliyor? Ben beni dinleyenleri tanıyor muyum? Milyonlarca vardır, ben tanımıyorum. Binde birini tanımıyorum ya. Ama o bizim sohbetimizi dinliyor. Seviyorsa, Allah için dinliyorsa, bu nedir? Bir birlikteliktir. Ondan sonra dediğimizden bir şey yapıyorsa, amel ediyorsa, ahirette inşallah Efendi Hazretlerimize beraber, dostlarıyla beraber haşreder Rabbim bizi. Ama sen şimdi dinlediğin adam, Resulullah Efendimiz'e hakaret eden bir adamsa sallallahu aleyhi ve sellem, kitabını okuduğun adam, efendim bu gibi yanlış şunmuş beyanlar yazmışsa, çizmişse, sen buradan bereket bulabilir misin? Hayır görebilir misin? İnne hâzel ilme ve dînun, bu ilim dinin ta kendisidir. Fanzurû mimmen ehaztumû. Kimden alacağınıza dikkat edin. Yani bu din ilminden bahsediyorum. Mühendislikte, mimarlıkta, tıpta, hangi branşta olursa olsun kimi arıyorsun? Ehlini arıyorsun. Yanlıştan okursan, yanlış adamdan o ilmi öğrenirsen ne yaparsın? Tıpta zarar verirsin. Yaptığın köprü yıkılır. Değil mi? Şu anda bayağı köprüler yıkılıyor. 500 senelik köprü yıkılmıyor. Bir sel geliyor, bütün Karadeniz'deki köprüler gidiyor. Laz'ın dediği gibi, iyi ki çimento koymamıştım dedi içine. Hepten zarar edecektik dedi yani. Ne yapacaksın kardeşim? Öbürü demiş ki efendim işte demiri az koydum da biraz kar ettim. Öbürü bilmem ne. Bu dedi iyi ki hiç çimento koymamışım, hiç zarar etmedim dedi ya. Yani şimdi sen kimden okudun, kimden öğrendin? Efendim ondan sonra yaptığın köprüden geçen düşünsün. Değil mi? Ne zaman ne olacak belli işte. 40 senelik, 30 senelik mazileri var. Gidiyor. Ama Osmanlı'dan kalma köprüler 400 sene, 500 sene Mimar Sinan'dan kalmalar hiçbir şey yok. Onun için her ilimde ehlinden alacaksın. Ama Allah'a nasıl iman edeceğim? İsimleri nelerdir? Sıfatları nelerdir? Bir de işte Allah göktedir haşa. Bunu uydurmuşlar, tutturdular şimdi. Bunu uydurdular, tutturdular. Devamlı Allah'a mekan isnat ediyorlar. Allah Teala mekanların içine nasıl girecek haşa ki? Mekan yokken Allah vardı. Mekan nasıl olursa istihab etsin içine alsın haşa ve kella. Bu nasıl bir şeydir Allah hakkında ya? Şimdi onun için ama maalesef kitapları basıyorlar, bedava dağıtıyorlar. Efendim bir görsen, dün bir toplantı yaptık, bazı hoca efendilerle, Suriye uleması da vardı falan. Ya bir şeyler gösteriyorlar, Türkçe'ye tercüme etmişler, her yere yaymışlar, bütün insanlar onları. Ne yapacak adam? Bedava kitap, ayet var, hadis var. Oradan zehirliyor.